Merhaba, ben Mert Doğan. Mustafa Kemal Ortaokulu 6. sınıf öğrencisiyim. Alev Savaşçıları takımının takım kaptanıyım. Deprem bölgesinde olan ülkemiz her an deprem riskiyle karşı karşıyadır. En son İzmir depreminde enkaz altında zamana karşı yarışarak depremzedelere en kısa sürede ulaşmanın ve enkaz altına ulaşabilecek olumsuz etkenlerin vakit kaybetmeksizin önlenmesinin son derece önemli olduğunu hep birlikte gördük.
Merhaba, ben Mehmet Fevzi Gültekin. Mustafa Kemal Ortaokulu 6. sınıf öğrencisiyim. Alev Savaşçıları takımının proje takip sorumlusuyum. Bu projemizde enkaz altında oluşan en tehlikeli durumlardan biri olan yangınlara en kısa sürede müdahale etmeye amaçlıyoruz. Bu projemizde enkaz altında otonom şekilde keşif yapabilen bir robot üzerinde çalışıyoruz. Bu robot sayesinde enkaz altında oluşan yangınlara bulup en kısa sürede müdahale etmeye amaçlıyoruz.
Merhaba, ben Hüseyin Arda Gültekin. Mustafa Kemal Ortaokulu 6. sınıf öğrencisiyim. Alev Savaşçıları takımının tasarım sorumlusuyum. Robotumuzun yapımında Lego Mindstorms EV3 parçalarını kullanacağız. Yangın tespiti için kızılötesi sensörlerden faydalanacağız. Robotumuzun önüne çıkan engellerin tanımlanabilmesi için ultrasonik sensörü ve dokunma sensörlerinden faydalanacağız. Robotumuzu dışarıdan kumanda etmeden yapay zeka desteğiyle kendi kendine gidecek şekilde programlayacağız.
Tüm takımlara başarılar dileriz.
Teknolojilere başarılar dileriz.
Teknofest 2023'te görüşmek üzere.
Teknofest 2023'te görüşmek üzere.